Hep dedik, işimiz hizmet, gücümüz aziz milletimiz. O da sizlersiniz. Tabii 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği sayesinde, Türkiye'nin kazanmış olduğu bir istikrar sayesinde yapılmış olan büyük yatırımlar ve hedeflerimiz çok büyük. Bundan 20 yıl önce 25 milyar dolarlık bir ticaret ihracat hacmimiz vardı. Bugün 254 milyara çıktık. Cumhurbaşkanımız geçen hafta bize hedefi koydu. Tam 1 trilyon dolar ihracat hedefi koydu. O doğrultuda koşacağız, koşacağız, koşacağız. O yüzden bu kadar köprüler, tüneller, limanlar, havaalanları yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Hepsi ülkemiz gelişsin, büyüsün, daha büyük müreffeh olsun, gelişmiş ülkelerin de üzerine çıksın değerli arkadaşlar. Bir bakın nerede bu devlet diye bağırılan günlerden, nerede demeden kapısının dibinde olan devlete geldik değerli arkadaşlar. O yüzden hakikaten devleti ve milleti için çalışan bir hükümet var. İnşallah sizlerin, milletimizin desteğiyle bu büyük güçlü Türkiye hedefi doğrultusunda çalışmamız devam edecek. Bir taraftan bu depremle mücadele ediyoruz. Bir taraftan bakın Türkiye'nin genelindeki projelerin hiçbiri durmuyor. Yine yatırım, yatırım, yatırım. Tonya'yı yakından ilgilendiren çok önemli işlerimiz var mesela. Hızlandırdık, daha da hızlandıracağız. İhtiyaç olan yeni projelere başlayacağız. Hepsi bizim işimiz sadece milletimize hizmet etmek, onu memnun etmek, onun hayatını kolaylaştırmak. Tabii ki devletin görevi nedir? Belediyelerin görevi nedir? Vatandaşına en iyi hizmeti vermek ve onun hayatını kolaylaştırmaktır değerli arkadaşlar. Duyuyorsunuz, biz yakından takip ediyoruz. Biz İstanbul'da çok yaşadık. Geçmiş dönemdeki yönetimleri de biliyoruz. Bugünkü yönetimi de biliyoruz. Turist Ömer gibi dolaşıyorlar. İstanbul'da bir alakaları yok. Utanmadan gelip burada 10 tane metro hattı yaptıklarını söylüyorlar. Ya 4 sene oldu yönetime geleli bir metro hattı daha %5 ilerlemesi var. Yani demek ki 4 yılda %5 ilerlerse bu metro hattı tam 80 yılda bitecek demek. Kafa bu, zihniyet bu. Dertleri yok ki. Milletin derdiyle yok ki. Ancak koltuk, makam, mevki peşindeler. Bir senedir oturmuşlar aşağıya, sağa dönüyorlar, sola dönüyorlar. Biz kazanacak aday arıyoruz diyoruz. Yani adam şimdiki adayların suratına baka baka, yani sen bunu kazanamazsın, sen git buradan, biz kazanacak aday diye diye kazanamayacak adayı da kendileri koydular masanın ortasına. Ondan sonra da burası kumar masası dedi, kalktı gitti. Ne olduysa 72 saatte kimler araya girdiyse kumar masasına getirip hanımefendiyi oturttular. Ve de bağıra bağıra oturttular. Her türlü hakareti suratına yaptılar.
Yani bir kadına yapılacak suratını ve o kadın hanımefendi şimdi susuyormuş, seçimden sonra konuşacakmış. Kim seni susturuyor sormak lazım ona.
Amerika Sayın Bakanım.
O yüzden arkadaşlar sorumluluğumuz, işimiz çok önemli, çok büyük. Bu seçim Türkiye tarihinin en önemli seçimidir. Bu bir memleket meselesidir. Öyle patates soğanla geçiştirilecek bir şey değildir. Bakın burada biz ihtiyaçlarımız, konforumuz, milletimiz ihtiyaçlarından konuşuyoruz. Doğalgaz ihtiyacımız var, asfalt ihtiyacımız var, beton ihtiyacımız var. Ne güzel tabii ki bunlar yapıldıkça vatandaşımızın hayatı kolaylaşacak. Ona hayatına konfor gelecek. Tabii ki lüks içinde yaşayacak. Her şeyin en iyisine layıktır var milletimiz. Ama bakın Türkiye terörden çok çekti değerli arkadaşlarım. Biz çok bedeller ödedik. Bakın bu pisliğe bir daha bulaşırsak biz ne asfaltı konuşabiliriz ne doğalgazı konuşabiliriz. Bunlarla bizi meşgul ederler. Zaten bizi çekemeyenlerin en büyük derdi bu. Bizi bu terör belasına tekrar buluşturmak için bu karşımızdaki kirli ittifakı bir araya getirdiler. Ya ne yazıktır ki bu memlekette terörle iltisaklı kişilerin bakan olabileceğini konuşmaya başlanan günleri görüyoruz değerli arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakın Tonyalı her evde köyümüzde bir şehit vardır. Ne için oldu? Yani söz konusu vatansa gerisi teferruattır değerli arkadaşlar. Türkiye'de iki şey bitmez değerli arkadaşlar. Bir AK Parti'nin icraatları, iki CHP'nin yalanları. Nokta. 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 O yüzden AK Parti icraat hükümetidir. Biz konuşmayız. İcraatlarımız konuşur değerli arkadaşlar. Ve de icraatlarımız konuşuyor. Neydik, ne olduk ve ne olacağız?